Üsküp'ten, Vodno Dağı'ndan merhabalar. Sizlere Üsküp manzarası eşliğinde sesleniyoruz. Üsküp'ün yayılımını da görüyorsunuz kuş bakışı olaraktan. Çok kalabalık bir şehir değil, belli noktaya toplanmış. Bu milenyum haç işareti. Bunu yapmışlar Vodno Dağı'nın tepesine bağımsızlıktan sonra. Yani şunu yapacaklarına keşke bir fabrika yapsalardı. Bütün emeklerini bu milenyuma ya da heykellere harcayacaklarına kalkınma için bir şeyler yapsaydı ama tabii bunlar bizim fikirlerimiz. Makedonya böyle uygun görmüş diyoruz. Şehrin manzarasına bakmak için, Üsküp'ü tepeden görmek için bence buraya çıkılması lazım. Teleferik de var burada. Tito zamanından kalma. Mutlaka binin.